Oğlum biz ne alacağız ya? Acaba ceplerimde para var mıdır? Cebime bakayım bakalım. Yes, para. Bakalım nereden alacağım silahı? Silah. Aa. Kim lan bu? Aa, Gabe ne yapıyor lan? Oo, çok iyi. Ne alsam? P90, AWP, Deagle falan tabancalar. Taramalılar, pompalar. O ağır makineler, bomba. P90 işimi görür ya. P90'ı alalım. Hoppa. Görüşürüz. Gabe. Hadi başlayalım. Ters tuttum galiba. Çevireyim şöyle. Heh. Planım şu. Hop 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 parkur style'a.
O iş o ne lan öyle?
Alın bakalım siz attım mı? Kimi kesiyorsunuz lan? Tavuk mu kesiyorsunuz? Karı gibi bağırma lan. Al bakalım hop hop hop. Al sen de bunu. Oh yeah.
Easy peasy lemon squeezy.
Hihi.
Let's go people.
Hadi gidelim. Aa, bağcıklarım çözülmüş. Ya sen ne yapıyorsun? Ben şimdi seni ne yapayım? Aa. Şunu bağlı. Aa. Oh. Şu AP'yi alayım ya. Of AWP. P90'ın devam edelim bence. Alın bakalım siz attım uç. Hadi gidelim yürü.
Yürüyün kardeşim, yürüyün yürüyün.
Vallahi bu herhalde oynamayı bilmiyor.
Allah neredesiniz lan gerçekler?
Bak bu işte benim kanıma dokundu. Ha, ne oldu?
Şarjör bitti ya.
Gevşekler falan diyordun.
Galiba tam arkamda.
Keseyim mi şimdi seni burada? Aa! Gerizekalı, ben senin elinin ayarını... Abi ayıp oluyor ama neyse. Abi şunu da yazdım mı? Tamam. Hop hop hop. Bomba tamamdır. Hadi başlayalım. Bomba mı lan o? Koş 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 koş. Aha bomba. Koş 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 koş. Kalk, bomba var. Kalksana oğlum. Kalk. Mal. Hop şöyle atlayalım parkur style'a. Koş koş koş.
Sis atma oç. Al bakayım headshot'ı. Hop. Sen de al. Oğlum hayatını kurtardım la. Güzel işte moruk. M416'ya bak lan. Altın kaplamalı. Susturucusu da öyle. Koş ulan koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Aa. Ya sen mal mısın ya? Cesedi de görmüyorsun ha.
Ya abi alt tarafı
Tarafı düştüm ya. Bunu uzatacak bir şey yok ki. Ya sen gerizekalısın ya. Ya hadi hadi. Ya tamam geliyorum ya. Al şu balonu. Oğlum nereden gelecek bu ya? Buradan mı? Oradan mı? Buradan mı? Oradan mı? Oğlum bu gözlük kaç paraydı biliyor musun lan sen? Al lan bunu. Gel gel sen gel gel gel. Gerizekalı ne yapıyorsun lan sen? Harbi malsın ha. Hadi beraber dalıyoruz. 3, 2, 1. Hadi go go go. Lan geliyorlar lan geliyorlar lan geliyorlar. Of oğlum silaha bak lan. En iyi silah. Keşke benim olsa, benim olsa bu ya. Keşke, of, hem de tutuşu çok iyi. Abi çok güzel ya.
Ne yapıyor lan bu gerizekalı?
Abi baksana, of. Ha. İstiyor mu? Ah ah kafana yazık. Oğlum bomba. Lan lan bombayı. Lan bombayı. Oğlum çözsene senin geri zekalı. Evet arkadaşlar, bir seslendirmenin videosunun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bazı yerlerde yanlış olabilir. Seslendirmeler falan, ses değiştirici falan hepsi Pro'da CapCut'tan yaptığım için. O yüzden hep kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.